Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda birçoğunuz yaşadığınız mide problemlerinizi dile getiriyorsunuz açtığımız canlı yayınlarda. Mideye ve sindirime iyi gelen bitki çaylarını bu video konumuzda sizlerle paylaşacağız. Kekik çayı hazımsızlık varsa giderir. Biberiye çayı kabızlığa iyi gelir. Kekik otu çayı mide bulantısına iyi gelir. Nane çayı mide kramplarına ve gaz sancısına iyi gelir. Papatya çayı mide asidini alır. Aynısefa çayı mide ülserine iyi gelir. Defne çayı sindirim sorunlarına ve mide ağrısına iyi gelir. Moringa çayı sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlar. Karanfil çayı mide bulantısını ve mide şişliğini alır. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.